Ayakkabıları su geçirmez yaptığını iddia eden spreyler gerçekten işe yarıyor mu? Hadi bir bakalım. Bugün tam iki tane sprey deneyeceğim. Uygun fiyatlı ve pahalı olmak üzere. Ben de sizlerle beraber ilk kez deneyimleyeceğim. Test edebilmek için ise şöyle iki farklı ayakkabı kullanmak istiyorum. Bunlardan biri tamamen nubuk, diğeri ise file ve nubuk karışımı bir ayakkabı. Evet, aradan neredeyse bir yarım saat geçti ve şimdi farklara bakacağız. Önce pahalı olana bakmak istiyorum. Wow. Sonuç gerçekten çok iyi. Asıl bunu merak ediyorum. Bu beklenilen performansı veriyor mu? Belki de yo, işe yarıyor aslında. Evet. Fena değil. Tahminim şu yönde. Gözenekli olduğu için belki de yarım saatten fazla beklemek gerekiyordur. kırk dakika falan beklesem, bir on dakika daha beklesem belki sonuç daha iyi olabilirdi. Bu arada fiyatlardan da bahsedeyim size hızlıca hemen. Bu gördüğünüz üzere Crep Protect'in bir ürünü ve fiyatı şu anda görüyorsunuz. Şu Lumberjack marka almış olduğum su geçirmez waterproof sprey ise yüz altmış dokuz lira. Yani sonuca bakacak olursak evet, gerçekten de bu spreyler işe yarıyor. Ben Crep Protect'i bir tık daha beğendim. Hatta belki bir sonraki videoda bu kırılma önleyicileri test edebilirim. Bay bay.